Borsa İstanbul'un köklü şirketlerinden Borusan Yatırım hem yüksek temettü ödemesi hem de bilançodaki dev bedelsiz sermaye potansiyeliyle yatırımcıların gündeminden düşmüyor. Şirket iki bin yirmi beş yılı yatırımcı dostu politikalarını sürdürerek hisse başı yaklaşık elli T L net temettü dağıttı. Toplamda bir virgül altmış dört milyar T L nakit kar payı yatırımcılarla paylaşılırken yaklaşık yüzde yetmiş dokuzluk dağıtım oranıyla Borsa İstanbul'un en verimli temettü ödeyen şirketlerinden biri olduğunu bir kez daha kanıtladı. Temettü ödemesinin ardından yatırımcıların yeni motivasyonu ise bedelsiz sermaye artırımı beklentisi oldu. Son finansal verilere göre yapılan hesaplamalar şirketin yüzde yüz beş bin üç yüz on beş oranında bedelsiz potansiyeli taşıdığını gösteriyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şirketin kasasında yani özkaynaklarında sermayeye eklenmeyi bekleyen devasa bir kaynak bulunuyor. Yönetim kurulunun karar vermesi halinde bu potansiyel harekete geçirilerek yatırımcılara rekor oranda bedelsiz hisse dağıtılabilir. Bu oran BIST'te son yılların en yüksek potansiyellerinden biri olarak gündemde.